yetmiş iki yaşındayken oldu. Her zamanki gibi sabahın erken saatlerinde yalnız başına yatak odasında zararsız olduğunu düşündü. Yıllardır sürdürdüğü bir rutin, güne küçük bir rahatlamayla başlama şekli. Ancak bu kez bir şey ters gitti. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Görüşü bulanıklaştı. Çok geçmeden bayıldı. Sağlık ekipleri geldiğinde her şey çoktan bitmişti. Onu öldüren eylemin kendisi değildi. Nasıl ve ne zaman yaptığıydı. Ben DoktorFiliz, otuz yılı aşkın süredir aynı zamanda yaşlanma, cinsellik ve sağlık arasındaki karmaşık dengeyi yönlendirmede erkeklere destek olan sertifikalı bir ürologum. Bugün neredeyse her erkeğin zaman zaman yaptığı ancak az kişinin gerçek risklerinin farkında olduğu bir konuya değinmek istiyorum. Bizim gerçeğimiz şu: mastürbasyon sorun değildir. Ama özellikle sabah saatlerinde yapılan dört belirli hata dolaşımınızı, sinirlerinizi ve hatta kalbinizi sessiz ancak ciddi biçimde zedeleyebilir ve nedenini bile anlamadan. Bu videoda o sessiz tehlikeleri açıklayacağım, sabah neden en savunmasız zaman olduğunu anlatacağım, ardından erkeğinizi ve hayatınızı korumaya yardımcı olacak daha güvenli, daha akıllı alternatifler vereceğim. Ve sonrasında kendinize zevk vermenin sadece güvenli değil, aynı zamanda size gerçekten iyi gelen saate tam olarak hangi saat olduğunu paylaşacağım. Başlayalım. Önce bunu faydalı bulduysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı öneriyorum. Çünkü elli yaş üstü erkekler için pratik sağlık önerilerimi paylaşıyorum. Böylece bu yıllarda güçlü, keskin ve güvende kalırsınız. Bu mesaj size ulaştıysa yorumlara bir yazın. Eksik hissediyorsanız sıfır yazın. Her yanıtınızı okuyor ve değer veriyorum. Şimdi esas konumuza gelelim. Sabahları yapılan mastürbasyonda erkeklerin en sık yaptığı dört tehlikeli hata nedir? Neden vücudunuza düşündüğünüzden daha çok zarar veriyor? Adım adım anlatalım. Hata bir. Boş mideyle ve susuz bir vücutta aceleyle yapılması. Pek çok yaşlı erkek bunu bilmiyor ama bu rutin onların kalbi için ciddi bir risk oluşturuyor. İnsanlar sabah erkenden, gün başlamadan kalkıyorlar. Ne yemek yemiş, ne su içmiş oluyorlar. Uykudan uyanan beden hala dinleniyor, dengesi oturmamış oluyor.
Ve düşünmeden mastürbasyona başlıyorlar. Esneme yok, su yok, küçük bir atıştırma bile yok. Sadece hızlı bir rahatlama. elliden sonra vücut eski gibi hızlı toparlanmıyor. Kan basıncı düzenlemesi hassaslaşıyor. Uyku sırasında dolaşım yavaşlıyor. Sabah kalkınca vücut susuz ve düşük şekerli oluyor. Uyarılma bu durumda gerçekleştiğinde kalp ani bir baskıya maruz kalıyor. Kalp hızı yükseliyor, damarlar daralıyor, kan pelvise yönlenmeye başlıyor ki bu sırada beyin ve kalp hala kana ihtiyaç duyuyor. Bazı erkeklerde baş dönmesi, halsizlik, kalp çarpıntısı ortaya çıkıyor. Bazılarında ise bayılma, tansiyon çakılması veya kalp problemleri görülüyor. Geçen yıl benzer bir vaka yaşandı. Orgazmdan sonra banyoda bayıldı. Panik atağı sandı. Aslında geçen kısa süreli bir felçti. Sabah uyanmak sıradan gelebilir ama vücudunuz sabah saatlerinde savunmasızdır. Bunu size korkutmak için değil, uyarmak için anlatıyorum. Vücudunuzu baskı altına almadan önce hazırlamanız gerekiyor. Haz bile olsa. Bir bardak su, hafif bir hareket, küçük bir öğün büyük fark yaratabilir. Kendi üzerinize saygıyla yaklaşmak bu demektir. Erkeklerin büyük kısmı bunu düşünmüyor çünkü konuşulmuyor. Oysa görmezden gelmenin bedeli ağır olabilir. Hata iki. Sabahları pornografiyle uyarılmak. Milyonlarca erkek buna her sabah telefondan başlıyor. Kurtçuk kafasında bildirim, haber, aile fotoğrafları değil, erotik videolarla gün başlıyor. Uzun yıllardır sabah böyle başlıyor, beni diri hissettiriyor diyen erkeklerle konuştum. Fakat çoğu anlayamaz. Bu yalnızca bedenin değil, beynin tehlikeli biçimde yeniden programlanmasıdır. elliden sonra dopamin sistemi hassaslaşıyor. Sabah yüksek yoğunlukta pornografi, beyninizi hız, çeşitlilik ve yeni stimülasyon peşinde koşmaya itiyor. İlk başta keyif olur ama zamanla gerçek hayatla aranız açılıyor. Dokunuş tat vermiyor. Eşin ilgisi azalıyor. Beyin yeniliği arıyor. Bu sonuç yüzünden iyi niyetle başlayan bir alışkanlık uzun vadede beyni ve ilişkiyi zayıflatabilir. Gün doğar doğmaz bu kadar yoğun dopamin dalgası beynin gerçek yakınlığa cevap vermesine engel olur. Eğer her sabah bunu yapıyorsanız geri durun.
Beyninize, bedeninize var olan gerçek bağlanma fırsatını verin. Seçim zor olabilir ama gerçeklik dijitalden çok daha güçlüdür. Hata üç. Dar veya öne eğik pozisyonda yapılması. Bu hatanın o kadar büyük zararları var ki. Bir keresinde yetmiş dört yaşındaki Hasan Bey ile görüşmüştüm. Hala güçlü görünüyordu ve hala yalnız yaşamayı tercih ediyordu. Her sabah yatağın kenarında öne eğik pozisyonda mastürbasyon yapardı. Hemen iş bitsin demişti bende. Sonra fark etti ki duyusallığının çoğunu kaybetmiş. Climax daha zor geliyor. Orgazm hissi zayıflamış. Normal kabul etmişti bunun yaşlanmanın doğal sonucu olduğunu. Oysa yaptığı tek şey pelvisindeki kan damarlarını ve sinirleri sıkıştırmaktı. Oturmak, uylukları kasmak, eğilmek yaraları daha da derinleştiriyordu. İleri yaşta beden bu baskıya dayanamaz. Sonuç, pelvik sinire baskı, kesilmiş duyular, gecikmiş haz veya his kaybı ortaya çıkabiliyor. Yavaş yavaş bir sızı gibi yaşanıyor ve adamın aklına yaşlandım düşüncesi geliyor. Halbuki çözüm basit. Sırt üstü uzanarak kalça destekli bir pozisyona geçmek. Hasan Bey bunu deneyince haftalar içinde daha iyi hissettiğini anlattı. Hislilik geri geldi. Küçük bir düzenleme yaşamı kalıcı olarak değiştirebilir. Hata dört. Ardından suçluluk, pişmanlık ya da utanç duymak. Bu belki en büyük görünmeyen hata ya da en derin iz bırakanı. Fiziksel pozisyonun ötesinde eylemden sonra ne hissettiğiniz önemlidir. Çoğu erkek bunu anlatmaz. Sessizce yaşar, bazılarının temel inançlarında, yetiştirilme tarzında bir zaaf vardır. Günün başında yalnızken mastürbasyon yapan erkek bazen kötüyüm, günaha girdim hissine kapılır. Zayıfım, yanlış yaptım düşüncesi var. O yükün altına girince sadece moral çökmez, biyoloji değişir. Suçluluk hormonları, kortizol yükselir. Bu da sabah saatlerinde testosteron düşmesine, tansiyon artışına, bağışıklığı zayıflatmasına, zihinsel dağınıklığa yol açabilir. Beyin sisi, enerji düşüklüğü, erektil sorunların kökeninde utanç olabilir. Beden duyguları okur ve reaksiyon verir. Kendinize kirliyim, güçsüzüm diyorsanız biyolojiniz karşılık verir. Oysa kendinize izin verseydiniz.
Sadece insanım deseniz hormonlar dengelenebilir. Bu her eylemi affetmek demek değildir ama insan olduğunuz kabul etmek anlamına gelir. Kimse haz almak günah değildir ve bedensel dürtüler içimizde suçlu hissedilmek zorunda değildir. Ve şimdi en kritik nokta, uygun zamanlama. Hatalı yapılan mastürbasyon bedene zarar verebilir. Ama doğru zamanlama bunu destekleyici hale getirir. Uhma uzmanlık kalbini de bağlayan bir öneriyle. on yedi sıfır sıfır on dokuz sıfır sıfır arası en uygun zaman dilimidir. Neden? O saatte beden hazırdır. Susamışlık giderilmiş, beslenme dengesi kurulmuş, kalbin ritmi sabitlenmiş, sabah kortisolu düşüşe geçmiştir, testosteron yeniden yükselir. Sinir sistemi rahatlamıştır, ruh hali daha dengelidir. Bu saatte kendinize el verirseniz hormon dengesi korunmuş olur. Uyarılma yaşanır, ardından rahatlama hissi gelir. Bilinç netleşir. Bir danışanım insan gibi hissettiriyor artık demişti. Bu saatte yapılan mastürbasyon sisteminiz için hem zevkli hem derin bir saygı gösterisidir. Sonuç ve hatırlatma. Mastürbasyon erkekliğe saldırı değildir. Fakat sabah aceleyle, yetersiz suyla, aç karnına, pornografik uyarılarla, kötü pozisyonlarda ya da suçlulukla yapılırsa dört farklı yolda zorlanma, sinir ve damar hasarı, hormon dengesizlikleri, stratejik geri çekilme ve kimlik zayıflaması kaçınılmazdır. Yaş aldıkça her küçük seçim daha ağırlaşır. Ama bu sizi korkutmuyor, sizi saygıya yönlendiriyor. Egzersiz imkan değil, ihtiyaçtır. Kendinize zarif davranma, bedeninizin diliyle konuşma beceridir. Öğleyin sonrası yakınlık sadece haz değil, öz saygı, bütünlük ve iyileşmeyi güçlendirme zamanıdır. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın. Başkalarının da bedenini ve ruhunu dinleme hakkı olduğunu unutmasınlar. Abone olarak destek olun. Yorumlara hala öğreniyorum yazın. Çünkü büyüme yaşla değil, zihin açıklığıyla ölçülür.